Selam herkese. E-ticaret serüvenime devam ediyorum. Benim için gerçekten serüven oldu. Yani <laughs> her gün yeni bir şeyler öğren- öğreniyorum. Daha heyecanlı hale geliyorum. Gerçekten bu iş beni çok mutlu etti. Bu işe başlarken sorduğum soruları tek tek söylemek istiyorum size. İlk sorum, ben bu işi ne zaman yapacağım olmuştu. Ama bu sorunun o kadar önemsiz olduğunu başladıktan hemen sonra anladım. Yani bu iş hayatınıza o kadar entegre ki siz neredeyseniz iş orada. Siz kahvaltı yapıyorsanız iş hemen yanınızdaki bilgisayarda, dışarıdaysanız bu iş cep telefonunuzun ucunda. Arkadaşlarınızdaysanız e, istediğiniz anda kontrol edebiliyorsunuz. Yani böyle bir özgürlük olamaz. Saatini sizin ayarlayabildiğiniz, istediğiniz zaman bakabildiğiniz bir iş bu. Hayatı boyunca memur olarak çalışmış bir insan olarak bu bana inanılmaz güzel geldi. Hayatım tamamen değişti ve şu an e, bu serüvenin sonuna kadar devam etmesini, hedefime ulaşmayı planlıyorum. Umarım sizler de e, bu yola girersiniz. Eminim çok mutlu olacaksınız. Eğer istiyorsanız e-ticaret yapmak, ben tamamen doğru adreste olduğumu düşünüyorum. Lütfen bana bununla ilgili ulaşın.